I eşittir 10, J eşittir 11, K eşittir 12 değerini atadık. Sonra hafızada M ve N diye değişken oluşturduk ve M ve N değişkeni zaten kodda gördüğünüz, yani burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Görüldüğü gibi yapmanız lazım. Daha sonra document.write ile M ve N'i araya boşluk koyarak yazdırdım ve gördüğünüz gibi çıktı almış olduk. Bu kadar aslında. Şimdi i eşittir 10 ataması yaptık. J eşittir 11. Ondan sonra K eşittir 12. M ve N değişkenlerini hafızada oluşturduk. Ama hiçbir şekilde şu anda işlem yapmadık. Hemen aşağıya indim. Diyor ki M değişkeni diyor. Kalemimi elime alayım. I, J, K değerlerini kullanarak. Şimdi matematiksel işlemlerde veya matematikte bizim için öncelik sırası neydedir? Burada mesela M için çarpma işlemi bizim için önceliklidir. Öncelikle çarparız, daha sonra toplarız. I ve J değerlerini çarptığımızda arkadaşlar, I ve J değerlerini çarptığımızda kaç gelir? 11 çarpı 10, 110 gelir. Daha sonra diyor ki K değeriyle de topla. K değerim ne? 12. Topladım, kaç geldi arkadaşlar burada? Güzel. 122. Şimdi aşağıya indim. Aşağıya indim, tamam mı? Sınavda çünkü sizin editörünüz olmayacak yüksek ihtimalle, kendiniz yapmak durumundasınız. Burada ise çarpma mı önceliklidir, parantez içi mi önceliklidir? Çok güzel. Parantez içi önceliklidir. Bu sefer hemen bakalım. J artı K nedir? 11 artı 12 görünmüyor. 11 artı 12 nedir arkadaşlar? Çok güzel. 23. 23. Sonra diyor ki 23'ü diyor i ile çarp. I kaçtır? 10'dur. Dolayısıyla 10 çarpı 23 kaç gelir? 230 gelir. Bu kadar. Ben M ve N'den sonra şöyle bir şey yazmanızı istemiştim. Document.write ile isterseniz alt alta yazın, fark etmez. Ben uzatmayalım diye M virgül tırnak virgül N dediğimde bunları yazdırmış oldum. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Herhalde anlaşılmıştır.
Çok güzel. Hemen devam edelim. Burada nasıl çalışma yapısı olduğu anlatılıyor. Hemen bunu yapıyoruz. A eşittir 100, B eşittir 9, C eşittir 100 mod 9. Buna göre ben document.write yaptığımda arkadaşlar C kaç gelir? Mod nasıl çalışıyordu? Güzel. Hadi bakalım bulsun o zaman. Tahminen 11. 11 çarpı 9 99 ve 1 kaldı. Yazdırın bakalım. Bir tane beyaz tahta açayım. Biraz büyük. Bunu yapalım. Kaç çıkar? 1 çıkardık. 4. 4 değerini Z'ye atamış olduk, S değişkenine. Çok güzel. Tamamdır. Öyleyse burada cevap ne gelir? POW ne yapıyordu arkadaşlar? Matematikte görmüştük. Python'da. Üs alma. Çok güzel. Power. Aynen öyle. Taban virgül üst değerini yazıyorduk. Tabanımız 5'miş. Üst değerimiz 2'ymiş. Güzel. 25 geliyor. Doğru. Bir şey yazdık. X değişkeni oluşturduk. Güzel. Tamam. Evet, elinin yanındaki çarpım. Yıldız çarpım. Fena olmayacak. Görünüyor değil mi? Şimdi aslında bunlar böyle karmaşık geliyor sanki size ama değil. Bakın x artı eşit y programlamada şu demek. X eşittir x artı y demek. X eksi eşit y, x değişkeninden x eksi y'yi çıkarıyoruz demektir. Veya x çarpı eşit y, x değişkeninin x çarpı y'ye, yani x çarpı y'yi atamış oluyoruz. Burada x bölü eşit y için x'i y'ye bölüyoruz ve artık bunu değişkenine atamış oluyoruz. Veya x mod y, X'i y'ye bölüyoruz. Kalan kısım artık x değişkenim olmuş oluyor. Veya x artı artı x ile 1'i toplayıp x'e atamış oluyoruz. Veya x eksi eksi x'ten 1 çıkarıp x'e atamış oluyoruz. Şimdi buraya kadar problemi olan var mıydı? Şuralarda kafanızı karıştıran bir şey yok mu? Güzel. Tamam, o zaman temel programlama var. Güzel. Tamamdır. Şimdi bir operatör örneği var. Bundan sonra arkadaşlar ben bunu yazdırmanızı istiyorum. Herkes yazsın. Hadi bakalım. Alt alta yazarsanız daha kolay olur şunları. Bekliyorum. Büyüttüm aslında. Bir de PDF'i yükledim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Hafta 1 olarak yüklü. Keşke bilgisayardan girebilseydin. Neyleri yazdırmıştık? Document.write ile x, y, z'yi mi yazdırmıştım ben? Hatırlamıyorum. Document.write ile x, y, z'yi yazdırdığımızı varsayalım. Şimdi ilk x artı artı ne yapar arkadaşlar? Evet, çok güzel. X ile 1'i toplar ve cevap 11. Tamam mı? Şu peki ne demektir? Hemen pardon. Şu. X artı eşit y ne demektir? Şu demek değil midir? X eşittir. Çok güzel. X artı y demek değil midir bu? Bu durumda x'im kaçtı? Artık 11'di. Y kaçtı? 20 idi. Cevap kaç geldi? 20 ile 11'i topladım. 31. Çok güzel. Sonra arkadaşlar bakıyor, diyor ki z'den 1 çıkar diyor. Bu arada artık y değerim, hemen unutmadan onları değiştirelim. Pardon, y değerim değil. X değerim kaç oldu? Hemen şuradan değiştirelim. 31 oldu değil mi?
Z değerimi bir azalt diyor. Bir azalttı mı Z değerini kaç oldu arkadaşlar? 29 oldu. Çok güzel. <laughs> Aleykümselam. Daha sonra bunu da yaptık. Diyor ki Y çarpı eşit Z ne demektir arkadaşlar? Sizdeyim. Çok güzel. Y eşittir. Hemen yazalım onu. Bir saniye. Y eşittir Y çarpı Z demektir. Tamamdır. Y kaçtır bu durumda? Hemen bakalım. Y'miz 20. Z'miz kaç oldu? 29. 20 ile 29'u çarptığımızda 580 mi geliyor? Tamam. Y değerim de artık kaç oldu? 580. Bu durumda bakıyorum. X kaçtır? 31. Y kaçtır? 20. Yok, Y'yi değiştirdik mi? Pardon, evet değiştirdik. Y 580 oldu. Z değerim de 29 olmuş oldu. Doğru yaptık mı? Herkes bu sonucu buldu mu? 31, 580, 29. Tamam. Tamamdır. Açayım. Görünüyor mu? Biraz daha büyüteyim mi? Hemen bunu yazalım. Bir tahmin edelim ama yazmadan önce. Sizce x değişkeninin karşılığı kaç gelir? Herkes için 450 mi bu durum? Çok güzel. Tamam. Peki şöyle yapalım. Hadi bir de bunu yazdıralım. Bunu da tahmin edebilirsiniz. Herkes için aynı mı? Herkes hemfikir mi peki? 250. Yazdırdınız mı? Yani bunu da yazdırmaya gerek yok değil mi? Az çok anladık sanki. Güzel. Tamam. Yazdırsanız da zaten aynı sonuç gelecek. Andığı yazılıyor. Şimdi karşılaştırma operatörlerine bir bakalım. Biraz yakınlaştırayım. Şimdi arkadaşlar bunlar zaten bizim temel programlamadan az çok bildiğimiz şeyler. Ama bir tekrar etmekte fayda var. Bakın burada gördüğümüz iki eşitlik değer ne demektir? Kontrol, denk mi kontrollüğü yapar değil mi? Mesela şöyle bir şey yapsak. If Bool değişkeni oluşturalım yukarıda. Evet. Bool ya da bool değişkenimiz olsun ya. Var. Kabul eder mi ona emin olamadım. Bool diye bir terim olduğu için kabul ettiğini varsayalım. Diyelim ki mesela true olsun diyelim veya kafanızı karıştıralım, 1 olsun. Integer'mış gibi. Sonra if koşuluna geleceğim hemen. If diyelim, bool değişkeni eşit eşitse sıfıra şuradaki kod çalışsın. Else işte buradaki kod çalışsın gibi. Anlaşıldı mı bu eşitlik durumu? Peki burada if'e mi girer, else'e mi girer? Güzel. Ama ben bunun yerine şöyle de diyebilirdim. If bool eşit eşit true veya false da diyebilirdim. Bu durumda da zaten true'nun 1, false'un 0 olduğunu biliyoruz. Çok güzel. Farklı eşit ne demektir arkadaşlar? Eşit eşitin tam tersi. Yani ben şöyle bir şey yaptığımda hemen şurada if bool farklı eşit false olduğu sürece dediğimde artık ne bekliyorum? Bool değişkenim sıfırdan farklı olduğu sürece sürekli buraya girecek. Yani aynen öyle olumsuzluk katmış oluyoruz. Eşit olmayan durumlarda girmiş oluyoruz. Küçüktür operatörünü zaten biliyoruz. Mantıken soldaki değişken sağdaki değişkenden küçük müdür? Örneğin 5 küçük 10 girer. 5 küçük 1 girer mi o if koşuluna? Şimdi bunları gösteriyorum çünkü kodlama yaptıracağım önümüzdeki hafta. Sizce bu döngüye girer mi? Koşula diyeyim, döngü demeyeyim. Girmez. Çok güzel. Peki şöyle bir şey yaptık. Girer mi? Fikirleri alayım. Girer mi? Neden girer? Şurada eşitlik var arkadaşlar, gördünüz mü? Dolayısıyla 5 eşittir 5 durumundan girer. İşlemleri yaparken küçük veya eşittir de, hayır, küçük eşittir. Küçük ve eşittir. Ve veya değil. Küçük ve. Küçüğe de girer, eşittire de girer. Ha, senin mantığınla doğru. Evet. Yani senin mantığınla hem küçük olan durumlara girecek, hem eşittir olan durumlara girecek. Doğru. Ben şart için öyle dedim. Tamam. Peki şuna bakalım.
Buna da girer o zaman, değil mi? 5 eşittir 5'e girer. Buna girer mi? Tamam. Dolayısıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar bu soldaki değişken ile sağdaki değişkenin kontrolünü yapar ve arada hangi bir operatör varsa ona göre kontrol sağlamış olur. Tamam. Bir de mantıksal operatörlerimiz var. Haftaya hepsini detaylıca kodlarını yazdıracağım. Daha fazla pratik istediğiniz için. Şimdi arkadaşlar mantıksal operatörler deyince aklımıza ne geliyor? Hani felsefede, matematikte hep böyle P ve Q yapılarında görmüştük mantıksal operatörler. Evet, mantıksal hesaplamalar geliyor aslında. Şöyle yazalım. İki tane mantıksal ve, hatta şöyle biliyoruz değil mi bunun mantıksal ve olduğunu? If'li koşullarda bu ve demektir. Bu veya demektir. Ondan sonra bu zaten not anlamında değil demektir. Şimdi ve ve veya da biliyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya diyeyim ki mesela if 5 küçük 3 ve 10 ne diyelim büyük eşit 10. True mu gelir, false mu gelir? Yani girer mi girmez mi? Yok, hayır yok. Öyle bir şey yok. Girer mi girmez mi? Girenler niye girer? Girmeyenler neden girmez? Tabii ki. Evet. 5 3'ten küçük mü arkadaşlar? Değil. Dolayısıyla burası 0. 10 büyük eşit 10'dan 1 mi gelir 0 mı gelir? Çok güzel, 1 gelir. Tamam, geriye ne kaldı? 0 mantıksal ve 1. Girer mi? Girmez. İki tarafı da karşılaması lazım. Bu durumda karşılamıyor. Girmez. Yani şu olması lazım.
Tamam. Şimdi dediğiniz gibi gelin onu da yapalım bakalım. If 5 küçük 3 mantıksal veya 10 büyük eşit 10. Bu durumda girer mi? Girer. Neden? Herhangi bir taraf bile sağlıyorsa eğer, ki bu sağlıyor, artık bu if koşuluna girmiş olur şuraya. Tamam mı? Evet. Çok güzel. V gördük, veya gördük. Bir de değil, not operatörü var. Bunda da nasıl bir şey yapabiliriz? Şöyle bir koşul yazabiliriz. Biraz daha büyük yazayım madem göremiyoruz. Bu da bayağı büyük oldu ama if bir farklı false girer mi? Bir nedir arkadaşlar? True değil midir? True peki false'a eşit mi? Yoksa false'tan farklı mı? Farklı. Farklı olduğu için bir false'tan farklı olduğu sürece içine girer, tamam mı? Ben istersem artık buraya eşittir koyabilirim. İstersem koymam. Bu bana kalmış bir şey. Tamam. Evet, bu haftalık hedeflediğimize gelmiş olduk zaten. Ben kaynaklarınızı oluştururken Wikipedia, Anadolu Üniversitesi ve W3 Schools kavramlarını kullanıyorum.